Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hemen altta bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca altta bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Lütfen arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Modelimin tasarımı Oya Sepetim Mine Hanım'a aittir. Buradan arkadaşıma da çok teşekkür ederim anlatmama izin verdiği için. Hemen arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden makastan almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Buradan hemen modelime başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle zürafamı hazırlamıştım ben. Şuradan başlayalım. Bir tane zürafa yaptım. Bu kısma geliyorum. Bir düğüm atıyorum iç kısmına. Buradan bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve bu iç kısımdan düğümümü attım. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Ama arkadaşlar çiçeğimi buraya yapacağım için buranın pırpırının çok büyük olmaması lazım. O yüzden buna dikkat edelim. Minik bir pırpır yaptım. Hemen dip kısmından iniyorum. İpimi bu şekilde indirdim. Ve buradan şu boyutta bir pırpır daha yaptım. Hemen dip kısmına iniyorum. 1, 2, 3 ve 4 arkadaş. 4 tane boş zürafa çekiyorum. 5.ye tekrardan bir zürafa yaptım. İç kısmına düğümümü attım. Burası karışık görünüyor biraz. Ama burası da çok kolay arkadaşlar. Mantığını anladıktan sonra. Bakın tam orta kısımda ipimi birleştirdim. Buraya geliyorum. Şöyle göstereyim. Buradan minik bir pırpır yaptım. Ve tekrardan bir tane daha minik pırpır yapıyorum. İki tane minik pırpırımı yaptım. Şu birinci pırpırımın başına alıyorum. Tekrardan yanındaki pırpıra batıyorum. Ve bir tane pırpır kalıyor. Orada battım. Burada arkadaşlar 2 1 mantığını uyguladık. Buraya minik bir yaprak çalıştık. Bakın bu şekilde. Sıfır düğümle de şurayı bombeli bırakmadan hemen indirdim. Buradan arkadaşlar yaprağımı bakın bu şekilde dibine indirdim. Buradan gerisi de çok kolay. Hemen bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımı bir tık daha küçük yaptım. Hemen iç kısmına bakın bu başa düğümümü attım ve buraya minik bir pırpır yapıyorum. Şöyle bir pırpır yaptım. Hemen dip kısmına iniyorum ve tekrardan arkadaşlar şöyle bir tane daha pırpır yaptım. Bu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Yeni başlayanlar için arkadaşlar, yani bu kısım biraz zor. Şu birleştirme kısmı, o da çok kolay. Hemen yavaş bir şekilde bir kez daha gösteriyorum. Bakın, yapmamız gereken şey, bunu düzgünce yaptıktan sonra hemen buradan burayı bağladık ve gerisi kolay arkadaşlar. Elimden geldiğince yavaş bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İki tane minik pırpırımı yaptıktan sonra arkadaşlar buraların pırpırlarını büyük yapmayın. Küçük olması gerekiyor. Hemen buradan bir tane kalıyor. İç kısmına düğüm atıyorum. Dibinden indiriyorum. Hemen dip kısmımıza indik. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan bir tane daha yapayım. Modelimizin alt yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Evet. Hemen şu kısmı tamamlayıp üst kısmını anlatacağım arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, modelimin alt yeşil kısmını tamamladım. Bakın çok tatlı oldu. Hemen şuradan arkadaşlar modelime başlamak istiyorum. Şu orta kısımdan buradan bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen şu dip kısmından kestim ve çeviriyorum. Bu pırpırın kenarından kıvradım ve ipimi hemen aşağıya indiriyorum. Bu şekilde minicik bir keloğlan yapmış oldum arkadaşlar. Bu bizim çiçeğimizin iç kısmı. Hemen koyu ipimi aldım.
Bu iç kısmı. Şöyle koyu renkli ipimi aldım. Buradan bir kısım biraz bırakalım. Hemen şu dip kısmından bir tane düğüm atacağım. Burada ipimi bir tık büyük bıraktım. Diğer taraftan da bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Keloğlanımızın kenarını kıvradık. Bu şekilde kıvradım. Hemen bu ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Buradan tuttum parmağımla. Şu kısımdan bir düğüm atıyorum. Burayı yaparken bir tık zorlanabilirsiniz. İlk düğümü zor oluyor biraz. Hemen dip kısmından düğümümü attım. Buranın tok durması için arkadaşlar bu ipimi kesmiyorum. Buradan hemen bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta pırpırımı yaptım. Modelimi çevirdim. Hemen dip kısmından pırpırımın kenarını bir kez daha kıvradım. İkinci keloğlanımı da yaptım. Tekrar çeviriyorum. Bir kez daha kıvırıyorum ve üçüncü keloğlanımı da yapıyorum. Bu şekilde şöyle iğnenizi ayarlayabilirsiniz. Üçüncü keloğlanımı da yaptım. Hemen yanına ilk yaptığım pırpır boyutunda bir pırpır boyutu yapıyorum. Ben yaptım. Çevirdim.
Şimdi arkadaşlar burada önemli olan kısım şu iki pırpırın arasında gerçekten burayı, düğümünüzü hemen direkt sıkmayın. İlk önce boyutunu ayarlayın. Parmağınızla formunu verin. Ondan sonra ipinizi çekin arkadaşlar. Bu çok önemli. Direkt ipiniz kilitlenirse sonra onu açmak biraz zor olur. Çiçeğinizin de formu bozulur. O yüzden bir tık uğraşmanız gerekiyor. Video karşısında da gerçekten çok zor oluyor bu modeli yapmak. Hemen diğer kenarından kıvırıyorum. Kıvırdım. Bir tane daha yapıyorum. Bir çevirdim. Tekrardan dikkatli bir şekilde iki pırpırın arasına şu parmağımızla düzeltiyorum. Bakın ayarladım. Bu şekilde ipimizi çekiyoruz. Tekrardan hemen dip kısmından diğer tarafa keloğlanımızı yapıyoruz. Bunlara bir iki kere dikkat ettikten sonra zaten eliniz alışacağı için çiçekleriniz daha güzel olacak arkadaşlar. İlk yapanlar için biraz zor olabilir. Ama bir iki kere dikkat ettikten sonra eliniz alışıyor. Şimdi buraya geldim. Bakın bir pırpır yaptım. Hemen ilk önce şu ipimi kesmek istiyorum. Dikkatli bir şekilde bu ipimi kestim. Çevirdim ve buraya iki pırpırımın arasına dikkatli bir şekilde keloğlanımı yapacağım. Bakın parmağınızla ayarlayın. Gerçekten formunu düzeltin. Ondan sonra ipinizi çekin. Daha kolay olacaktır.
Hemen dibinden şöyle indim. Evet arkadaşlar, minnak çiçeğimiz oldu. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten yavaş bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Çünkü yeni başlayan arkadaşlar biraz daha yavaş olun ve daha dikkatli anlatın diyorlar. Onlar için böyle minicik bir çiçek. Gerçekten çok güzel. Hemen bütün hepsini tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Şu iç kısmına yaptığım küçük keloğlanları şuralara da iki tane yaptım. Sonra tekrar diğer çiçeğimi yaptım. Bunu göstermeme gerek yok. En başta göstermiştim. Şuraya iki tane, bakın şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Ekran fotoğrafı da almak isterseniz şu şekilde göstereyim. Gerçekten modelim çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben çok sevdim. Yani kesinlikle çeyize bu şekilde yazmalardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu modeller gerçekten bozulma yapmıyor. Hiçbir sorun da olmaz. Uzun ömürlü olabilir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Gerçekten desteklerinizi bekliyorum. İyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.